Değerli arkadaşlar, bu grafiğimizde de Petkim'i inceleyeceğiz. Petkim Mart ayında görmüş olduğu dip seviyesi olan 2.64'ten başlayan bir çıkış trendi oluşturmuştu. Ve bu çıkış trendi endeksinde 120 binli seviyeleri zorladığı günlerde yaklaşık 4.3, 4.4 seviyelerinde Petkim'de zorlanmaya başladı ve en nihayetinde şu işte siyahla görmüş olduğumuz çıkış trendini endeksle beraber endeksin düşüşüne katılarak aşağı doğru kırmıştı. Ve bu düşüşten sonra yaklaşık 3.36 dip seviyesini gördükten sonra bir toparlanmaya girdi yine endekse paralel olarak ve son hafta içerisinde gündemi işgal eden bu doğal gaz keşfiyle ilgili öncesinde ve sonrasındaki açıklanma sonrasındaki hareketlerle oldukça dikkat çekti. Çok ciddi işlem hacmine ulaştı Petkim hissesi. Rekor hacimlere ulaştı gördüğünüz gibi. Şimdi ne yaptı? Cuma günkü resmi açıklamadan önce çarşamba günü müjde haberinin gelmesiyle beraber Petkim tavan seviyelerinden kapandı ve ertesi günde boşluk bırakarak 4.23 ile 4.33 arasında bir boşluk bırakarak yine günü en yüksek seviyeden 4.65'ten Perşembe günü kapatmıştı. Bu kapatışla beraber hisse senedi tekrar siyah çizgiyle görmüş olduğumuz çıkış trendinin üzerine kendini atmayı başarmıştı. Ve Cuma günü de yine büyük bir işlem hacmi ile beraber aslında 4.96 seviyelerine kadar çıktı. Ancak açıklama sonrasında günü benzer hisselerde olduğu gibi taban seviyesinden 4.19'dan kapatarak yine bu siyahla görmüş olduğumuz çıkış trendinin altına gelmiş oldu. Şimdi tabii bundan sonra da sanıyorum Petkim'de bir süre bu fiyat dalgalanmasının biraz sönümlenmesini bekliyor olabiliriz. Göreceğiz sanırım bunu önümüzdeki günlerde. Son günkü hareketin hani taban seviyesinden 4.19'dan kapatmasının belki teknik anlamda tek faydası çarşamba gününden sonra perşembe günü de yüksek açılışla beraber oluşan şu aradaki fiyat boşluğu bölgesinin kapanmış olması. Bakalım hisse senedi bundan sonra yoluna nasıl devam edecek? Bunu günlük olarak göstergeleri konuşmadan önce yine grafiğimize haftalık olarak bakmak istiyorum. Şimdi haftalıkta baktığımız zaman karşımıza birkaç tane önemli seviyeler çıkacak. Onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Grafiğimizi incelediğimiz zaman, haftalık TL grafiğimizi incelediğimizde 2016 yılından başlayan ve şu mavi çizgiyle görmüş olduğumuz bir çıkış trendi olduğunu görüyoruz. Ve bu çıkış trendinin genelde üzerinde kalıyor ama son dönemde işte 2019'un belli bir süresinden sonra ve 2020 içerisinde bayağı altında seyrettikten sonra tekrar üzerine atmaya çalışıyordu. Ve son hafta aslında yine bu mavi çizgiyle gözüken çıkış trendinin üzerine attı ve kapanış hemen hemen bu trendin destek seviyesinde yapmış oldu. Dolayısıyla bu nokta kritik. Yani kapanış fiyatımız olan 4.19 kanımca önemli bir seviye. Hisse senedi şayet bu seviyelerin altına çok fazla gelmeden buralarda tutunabilirse, bu uzun vadeli haftalık grafikte görmüş olduğumuz bu mavi çıkış trendinin üzerinde kalabilirse tekrar güçlenebilir. Bir diğer üzerinde durmak istediğim konu, daha doğrusu seviye, 4.26-25 seviyeler. Bakın daha evvelden işte zirve olarak görmüş olduğu nokta bizim için yine direnç ve geçmesi durumunda destek seviyeleri görebilir. Ancak ondan da önemli olan, onun üstünde olan 4.7 seviyesini görüyoruz. Daha önceki dönemlerde test edilmiş, zaman zaman üstüne atılmış bir direnç noktası kanımca. Bunu 4.96'yı görerek aslında aşmıştı Cuma günü, ancak işte haberin beğenilmemesi neticesinde ya da başka belki spekülatif hareket neticesinde bunun oldukça altına sarktı ve kapanışı 4.19'dan yapmıştı. Şimdi hisse senedi de az önce söylediğim gibi son günlerde yapmış olduğu bu hızlı çıkışın, yani 3.70 ile 4.96 arasındaki bu hızlı çıkışın bir şekilde sönümlemesini yapması gerekiyor. Bunu yapabilir ve tekrar teknik olarak güç toplayabilirse yukarıda pembeyle gözüken 4.26 ve 4.70 seviyeler tekrar hedeflenebilir. Onların üzerinde de yine daha önceden 2018 yılında görülmüş olan bir 5-5,5 bölgesi aralığı var. Yine karşımıza bu seviyeler direnç olarak çıkacaktır. Şimdi tekrar grafiğimizin günlük bazda incelenmesi için günlük bazda grafiğimizi açalım. Şimdi bu çizgileri sanıyorum hani netleşti. Sileceğim kafamız karışmasın, görüntü karışmasın düşüncesiyle. Ama özetleyecek olursak 4.19 kritik bir nokta. Haftalık çıkış trendine aşağı yukarı denk geliyor. Onun üzerinde yine bu sene başlatmış olduğu çıkış trendinin içerisine girebilmesi için 4.55'i bulması gerekir. Üzerine atması lazım. Yatayda da 4.26 ve 4.70 seviyeleri bizim için kritik. Yani şurada bakın bir sıkışma bölgesi var. Bu sıkışma bölgesinde şu anda sanıyorum bir süre hareket edebilir. Şimdi bunları silelim.
Evet, göstergelerimize bakalım. Hareketli ortalama ve Bollinger Band hangi konumdalar? Bir de MACD'de açalım. Şimdi günlük grafikte MACD oldukça olumlu. Hareketli ortalama Bollinger ortalamasını son gün işlem gününde yukarı doğru kesmiş. Bu da olumlu. Ancak 3.95 seviyesinde, yani 4.19 kapanışı yapan hissenin fiyat olarak bir miktar altında kalmış. İlk işlem gününde bu biraz daha yukarı çıkacaktır. Dolayısıyla olası bir pazartesi günkü bir miktar daha geri çekilme durumunda mutlaka bu 9 günlük ya da 8 günlük hareketli ortalamaya bakmak gerekir. Oranın destek olup çalışıp çalışmayacağına bir bakmak gerekir. Yaklaşık herhalde yine 4'lü seviyelere denk gelecektir bu pazartesi günü. Açıldığına bakmak gerekiyor tekrar seansta canlı bir şekilde. Dolayısıyla bu seviyelerden, yani 4, 3.95, 4 arasındaki seviyelerden destek gelebilirse teknik anlamda olumlu olur. Bu seviyeleri yine arkadaşlar haftalık grafikte de bakalım. Haftalık grafikte baktığımız zaman MACD yukarı doğru yönünü çevirmiş ancak henüz daha mavi çizgi, kırmızı çizgiyi yukarı doğru kesmemiş. Yani kısa vadeli olan, uzun vadeli olanı yukarı doğru kesmemiş ama önümüzdeki hafta bunu başarabilir. Hareketli ortalamamız 4.04'te yine bir bizim için destek seviyesidir bu. Bollinger ortalaması da 3.81. Bunların hareketlinin Bollinger ortalamasının üstünde olması ve fiyatın da bunların henüz üstünde olması şu aşamada önemli. Şimdi arkadaşlar tabii burada artık Petkim'de önümüzdeki hafta kritik olan konu mümkün mertebe hızlı hareketlerden aslında kaçınmak gerekiyor sanırım. Çünkü bence birkaç gün daha volatilite olacaktır. Onu incelemek lazım. Yani günlük al satı başaramayan arkadaşlar belki de sadece izlemesi de gerekebilir. Burada tabii karar sizde ama bakın şu kapanış seviyesi, şu Haziran ve Temmuz ayındaki görmüş olduğu sıkışıklık gösteren seviyelere yakın gerçekleşti. Dolayısıyla buraların bir şekilde destek olarak çalışmasını ben açıkçası umut ediyorum. Gelin hızlıca şeye bakalım son olarak Fibonacci düzeltme seviyelerine ve içinde bulunduğumuz ayda görmüş olduğu dip seviyesi olan 3.36'dan bu sefer çizgimizi çekelim. 4.96 zirvemize. Yaklaşık olarak 4.58, 3.35 ve 4.15 seviyeleri bizim için Fibonacci düzeltme seviyeleri. Hissemizin kapanışı 4.19'daydı. İlk destek belki 4.15 olabilir. Bunun da aşağı doğru kırılması durumunda yine bu sefer karşımıza 3.96 seviyesi çıkacaktır ki az önce söylemiş olduğum hareketli ortalama da 3.95'ti. Pazartesi günü belki bu 4 seviyelerine biraz yaklaşabilir. Dolayısıyla 4 ile 3.95 arasında Olası bir düşüşte bu seviyelerden bir tepki gelebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Hisse senedinin bu volatilitesinin sona ermesinden sonra ise tekrar grafiğe daha sonra dolar bazlı ve haftalık olarak uzun vadeli hedeflerin ne olabileceğine o zaman tekrar bakabiliriz, değerlendirebiliriz. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum.